Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Kapadokya'ya gidiyorum. Ben cumartesiye kadar oradayım. Cumartesi günü geri döneceğim çünkü geyik koşusu var biliyorsunuz. Gece koşusunda koşacağım. Oh, saat yedi buçuk. Şimdi uçağı bekliyorum. Biraz uyanamadık tabii. Bu seferki ekibimiz biraz farklı. <laughs> Bu adam yüzünden geç kalıyorduk.
Yok canım, öyle
<laughs> Yine
<laughs>
bir şey.
bu adam. Yine yine bu adam.
Vallahi bu adam yüzünden geç kalıyorduk.
Sayende uçağa biniyorsunuz.
Ben kahve mavi içiyordum orada da <laughs> adam bekliyorduk yani, böyle bayağı son anda bindik.
Merak etmeyin. İki gün cehennem gibi antrenman seni bekliyor.
Deniz abi, bugün bu hafta sonu çok keyifli olacak inşallah.
Olacak olacak.
Yani hep kampa kampa gidiyorum da bizim kamplarda hep yüzmeler falan vardı. <laughs> Burada bayağı şimdi Kayseri, Ka- Kapadokya'ya gidiyoruz, orada
Cehennemi yaşayacağız.
Burada burada e, suyu özleyeceksin gerçekten.
koşacağız. Bu arada ben pasaportumu almadım ama adam pasaportuyla gidiyor.
Arayacaksın.
<laughs> Ben de şaşırdım böyle. Her yere pasaportuyla gidermiş o, öyle.
Tabii. Me- klasik Mehmet. Pasaportsuz çıkmaz.
Eğer bunu paylaşırsan değil mi?
Bunlar hep paylaşım. Bunlar hep vlog.
Günaydın.
Merhaba, günaydın. Aç, aç, aç çıktı bu.
Abi bir tane yetmiyor, iki tane.
Ben kahve alabilirim. Ve evet, Kayseri'deyiz. Mantı mı yiyeceğiz abi şimdi? <laughs> Bu Kayseri
Abi sucuk, sucuk ekmek.
Sucuk, sucuk.
Direkt şimdi sucuk ekmeğe gidiyoruz.
sucuk ekmek. Yemin ediyorum var ya, ultra kafasını çok sevdim ben ya.
Abi bizde bu ya. Yemek için koşuyoruz zaten.
<laughs> Vallahi harika.
Sucuk ekmek yiyip sonra yüz yirmi kilometre koşacağız.
Bu. He işte öyle olunca tabii sucuk ekmek yiyebiliyorsun. <laughs> Evet, şu anda koku size gelmedi tabii arkadaşlar. Sucuk kokuyor. Şimdi demin de bir maillere bakıyordum. Harun diye bir arkadaş mail atmış, şey demiş mailde. Böyle arada böyle e, sağlıksız şeyler de yiyor musunuz demiş. İşte böyle Kayseri'ye falan geldiğinde yiyorsun. Çünkü buranın özelliği bu.
Sağlıksız değil ki abi. Yani abi çok iyi ya.
Sucuk abi. Ama işte buralarda öyle bildiğin yerde yiyeceksin yani.
Şimdi dört gün boyunca yakacağımız mı?
Tatlı da yiyeceksin. Yani öyle arada oluyor tabii.
Ve deniz adayla yemek turları.
Onun cevabını da vermiş olayım yani. Evet, gurme turumuz başlamıştır. <laughs> Neler bekliyor? Ee, otelimize geldik arkadaşlar. Çok güzel bir otele benziyor. Oo. Bak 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 ne güzel yerler buralar.
Magma tabakası.
Diyeceksiniz abi Kapadokya'da ne işin var, ne için geldim buraya? Şimdi burada Eylül, Ekim ayında süper bir yarış var. Ben ilk ultramaraton koştuğum zaman herkes bana şeyi sordu. Kapadokya'da koşacak mısın, Kapadokya'da koşacak mısın? Ben herhalde koşarım dedim falan filan. O sırada süreç öyle bir gelişti ki Suunto benim sponsorum oldu biliyorsunuz. Ve bu yarışta Salomon ve Suunto'nun içinde bulunduğu süper bir yarış. Ekim ayında Glory'den bir hafta sonra olan bir yarış olacak bu. Ve ben de şimdi onun için buraya parkur denemesine geldim. Burada zaten bir tane kamp var. Salomon'un düzenlediği bir kamp. Kapadokya kampı işte. Burada biz ant- aslında antrenman yapacağız. Mis gibi böyle otel de süper. Şimdi ben buraya yerleşiyorum <laughs> gördüğünüz gibi şu anda. Çünkü yaklaşık üç gün dört gün üç gün falan buradayım. Bugün hafif bir koşu yapacağız. Böyle bir on kilometrelik falan. Ve bu arada harika bir otelde kalıyoruz. Gerçekten şu anda benim kaldığım otel mağara otel. Bakın burası aslında mağara oyulmuş yapılmış da hiç öyle mağara gibi değil yani. Böyle tuvaleti muvaleti böyle bir durumlar falan filan. Evet, buralara bakarız sonra. Şimdi şu yerleşmemizi yapalım tabii. <laughs> Böyle yerleşmeyeceğim. Bunları bir kenara koyacağım falan filan. Sonrasında da şöyle bir kimler gelmiş kimler gitmiş, yavaş yavaş insanlar da gelmeye başladı. Onlara da bakarız.
Evet arkadaşlar, şimdi saat dört falan oldu. Biraz dinlendik. Yemeklerimizi falan böyle hazmettik gibi. Ve hafif bir koşuya çıkalım dedik.
Akşama yer açmak için.
Aynen evet. Deniz abiyle ve Ahmet'le. Şimdi tabii de yarın kamp başlayacak. Öncesinde de ne yapacağız? Oturacağız mı burada? Tabii ki koşalım yani, durmayalım yani.
Yani ısınma turu atalım ya.
Isınma tur atalım, ortamı falan biraz görelim. Ama harbiden buralarda koşmak acayip bir şey. Biz de buraya neden geldik arkadaşlar? Burada işte bir kamp var dediğim gibi ama bu kampın da esas amacı Ekim'de bizim Gloria'dan sonra bir hafta sonra burada bir ultra maraton var. Kapadokya Salomon düzenlediği Kapadokya ultra maraton.
Kapadokya Ultra Trail. Ee, yirmi iki Ultra Trail dünya takvim yarışından bir tanesi. Ee, bu sene ilk kez takvimde yer alıp e, organize edilecek. Bayağı da bir katılım olacak. Güzel. Biz de heyecanla bekliyoruz. Yani spor, suunto olarak, sponsor olarak. İşte e, en iyi şekilde yer alacağız.
Evet, evet, çünkü bir de çok yani ben daha önceden İznik'te koştum biliyorsunuz. Orada bile hemen dediler işte Fatih sen ultra maraton koşmaya başladın. Kapadokya'da kesin koşman lazım dediler.
Ha.
Durum murum falan derken bir baktım koşuyorum ben. <laughs> Koşacağım yani, ben de otuz K koşacağım.
Ne yapacaksın abi? Hep yüzüp bisiklet mi yapacaksın? Biraz da arazide.
Tabii abi şeyden sonra, Gloria'dan sonra mis gibi gelip burada recovery yapacağım. Ama yani şuralara falan bakın yani gerçekten. Tabii böyle betonda falan koşmayacağız. Burası şimdi bizim başka bir rotaya gidiyoruz buradan. Ee, şey rotalarını falan yarın koşacağız. Şimdi Güvercinliğe gidiyoruz.
Güvercinliğe gidiyoruz.
Yarışın rotalarını yarın ve öbürsü gün koşacağız. Zaten Gediminas'la beraber koşacağız orada. Gediminas dediğimiz arkadaşımız da dünyanın en ünlü ultramaratoncularından.
iki bin on altı Ultra Trail Dünya e, World Tour Şampiyonu.
Yani öyle bir arkadaş yani.
E, bu sene de bizimle beraber ikinci kampı.
Evet.
Tabii bu kampı Salomon organize ediyor. E, Mart ayında biz suunto olarak organize ediyoruz. Tabii bu sefer daha bol sıcaklı bir kamp bizleri bekliyor.
Evet, biraz sıcak olacak şu anda bile.
Ee, bir sonraki kampta Eylül ayında olacak yine. Yine aynı yerde ve Gediminas'la birlikte.
Ha, tam yarış öncesinde tam böyle bir şey kamp olacak.
Evet, evet, evet.
Evet, zaten yarış falan düşünüyorsanız o da mutlaka gelin ki şu ortamı görün.
Ee,
Çünkü buranın çünkü buranın zemini falan bile çok farklı.
evet, Eylül'deki kamp gerçekten çok önemli.
Demin bir yerlerden indik gördünüz. Yani farklı bir zemin.
Şu anda beşinci kilometreye geliyoruz. Hafif tempo gidiyoruz. Hafif tempo dediğimde beş otuz pace'te falan gidiyoruz yani. <laughs> Ve bu arkadaşlar biliyorsunuz her seferinde söylüyorum trail koşuları için. Ya benim koşu performansımın hızlanmasındaki en büyük neden bu antrenmanlarda. Yani bu kış ben paso işte İznik, İznik'e hazırlanmak için, bu Kapadokya'ya hazırlanmak için bir sürü şeye girdim. Trail antrenmanlara girdim. Ve burada en büyük şeylerden biri de arkadaşlar, sakatlık riskiniz çok az. Hop böyle tabi yanlış oldu. Oo. Oo. Ve ve böyle bir şey de var arkadaşlar trail koşularında.
Bu yüzden bu yüzden trail koşuyoruz.
Yani yoksa benim burada ne işim var? Ben ne zaman gelip burada koşabilirim? İşte böyle böyle ortamlarda koşuyoruz. Değil mi abi?
Patikalar. Herkesi patikalara bekliyoruz.
Yani yoksa şu anda İstanbul'da oturuyordum ben. İşte asla durma deyip sahilde falan koşacaktık bilmem ne. Vallahi teşekkür ederim çağırdığınız için. Baksanıza şuraya.
Geldiğin için çok sağ ol. Yani
Şöyle ki yani bu şu anda gördüklerimiz çok daha böyle.
Geldiğin için. Bu daha bir ufak yüzü.
Heh. Şimdi biz hafif bir tura çıktık. Yarın ve öbürsü gün çok güzel yerlere gideceğiz.
Çok daha derine ineceğiz.
direkt vadileri göreceksin.
Yani işte bu yarışlar, bu yarışlar bizi buralara getiriyor arkadaşlar.
Yarış parkurunu göreceksin.
Yani ben daha önce geldim mesela Kayseri'ye geldim bir sürü. Dağa tırmanışa geldim onu da. Gene tırmanış, gene doğa için geliyorsun buralara.
Hı.
Yani
Bu sefer koşarak birçok yeri görüyorsun.
koşarak aynen öyle ko- koşu için geldim.
E, birçok turistin göremediği yerleri e, görüyoruz koşarak.
Tamam. Yani yok Kapadokya'ya gelelim sadece balona binelim değil olay yani.
Evet, evet.
Buralarda koşacaksın, balonda göremediğin yerleri göreceksin. Oradan yukarıdan görmek farklı. Bir de aşağıdan içinde olmak farklı tabii.
Vadileri koşarak geçmek gerçekten çok güzel bir duygu yani.
Aynen öyle.
Yani şu anda yaşadığımız duygu zaten bizim e, bu işin tavan dediğimiz yani en uç noktası.
Yani turistik gezi gibi değil bu yani.
Evet.
Dışarıdan seyretmiyorsun. Direkt içindesin her şeyin.
Yani yüz on kilometrelik parkurda Ka- Kapadokya'yı tamamen geçiyorsunuz. Bunu düşünün.
Uf.
Yani
Böyle bir mistik ortamda koşmak.
evet.
Aynen öyle.
O yüzden ne diyoruz? Asla durmayın. Koşmaya devam.
Evet aynen öyle.
Asla durmuyoruz.
Hadi.
Yola devam.
Evet biz de devam edelim. Uf. Evet geçen gün eriye dalmıştık biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi de kayısıya dalıyoruz.
Efsane kayıp.
<laughs> Bu abi bu göz hakkıdır değil mi?
Abi.
Nedir bu şimdi böyle?
Ya burada yarışta istasyon var ya, işte bu da bizim antrenmandaki istasyonumuz.
Biz alı, alınabilir bu. Hı.
Bunlar antrenmandaki istasyonlar.
Da mideyi bozmasa iyi.
Evet, fazla yemeyin.
Doğru. Geçen bisiklet vlogunda da, o Riva vlogunda da eriye dalmıştık ya böyle. Arkadaşlar bütün bağı yemiyoruz biz. <laughs> İkişer tane böyle tadımlık alıp devam et, göz hakkı.
Göz
Sahibi de helal eder artık arkadaşlar.
Burada bir de üç tane parkur olacak arkadaşlar. Bir otuz, bir altmış, bir de yüz on değil mi?
Doğru. E, otuz parkur otuz altı kilometre, altmış altmış iki ve yüz onda yüz on sekiz kilometre olmak üzere üç parkur var.
Ben koşacağım orada.
Bir de pazar günü de çocuk koşusu var.
Ha, o süper.
Evet. O da e, geleceğin ultracılarını, trail koşucularını yetiştirmek için güzel bir etkinlik oluyor. Evet.
Yani o koşunun sonunda da e, birkaç tane çocuğa bisiklet hediye ediliyor.
Çekilişte. Evet.
Yani yine içinde olmaları adına ama koşu ama bisiklet şeklinde öyle bir
Oo, süper.
Ve eminim içlerinden birkaçı her sene birilerinden yani, e, ilham alıyor ve bu koşuyu yani devam etmek istiyorlardır.
Yarışta zaten sabah başlıyorsun, gece devam ediyorsun falan
Evet.
tabii tüm gün.
filan, yüz on kilometre yani.
Evet.
Onun için burası da kara iklim olduğu için bir anda on derece, on beş derece düşebiliyor tabii.
Düşebiliyor bilhassa gece.
Yani.
Yani katılımcıların, özellikle yüz on katılımcıların çantasında zorunlu malzemeleri kesinlikle bulundursunlar.
Tabii o zorunlu malzemeleri pislik olsun diye koymuyorlar arkadaşlar.
Yani listedeki şeye uymaları gerekiyor.
Onların hepsinin bir denenmesi var.
Tabii.
Bir şeye, bir şeye neden oluyor. Yani o, o battaniye bile işte hayat kurtaran ufacık bir şey olabilir yani.
Hayat kurtarır yani.
E, oldu da bir arkadaşımıza iki sene önceki yarışta hipotermiye girdi. O battaniye sayesinde kurtardık.
Çünkü bu yarışlar öyle şehirde maraton koştuğun gibi şey değil. Tek başına böyle bir ortamda tek başına gidiyorsun. Onun için kendi önlemini kendin de alabilmen lazım. Evet. Tam dokuz buçuk kilometrelik bir koşu aldı arkadaşlar. Bir saat sürdü. Güzel tırmanışlı falan bir şeydi. Zaten biraz keyfine koştuk. Uh. Şimdi geldik buraya.